Yolu uzaktır gelemiyorum, göreydim sonra öleydim.
Bak, kim istemez zengin olmak. bin dokuz yüz altmış doğumluyum. İlçemiz Tuzluca, köyümüz Beyoğlu. Köyde ilkokulu okuduk. Sonra Iğdır'ın köyüne gittik. Orada pamuk ektik. Pamuk oluyor bizim orada.
He.
Çiftçilikle uğraştık. Sonra bir daha köye döndük. Hayvancılıkla uğraştık. Hayvancılığı da bıraktık yine. Ee, kuzu yününden keçe yapardık, keçe.
He, keçi döverek yapılıyordu böyle.
Evet, evet. Hem çobanlara yapardık.
He.
Kepek mi diyorlar sizin orada ne?
Kepenek.
Kepenek.
Biz ona kepenek diyorlar.
Aynen. Hem onu yap. Onun aa, babam ve abim onun ustası. Ben de öğrendim. Bu saza merakım düştü. dört yüz on beş liraya bir saz aldım. Dükkanın böyle yer yapmıştık üstünde. Raf gibi bir şey. Orada yatıyorduk. Tabii ortağımız iş nedeniyle çıkıp orada biraz çalıyordum. Hadi in gel, hadi şunu yapalım, bunu yapalım derken zamanım da olmuyordu. Çok merak, heves oldum, bu iş olur.
Tabii azim olacak yani.
Ha. Tanıdık bir arkadaşım vardı yakın bir köyde. Onun yanına gittim. <clears throat> Ya dedim şu sazı, o az çalıyordu. İki makam çaldım, gerisi geldi.
Sinemdedir benim derdim dağlarım, ben yaramı gizli sarar bağlarım. Ben gündüzler güler gece ağlarım, benim neler çektiğimi kim bilir?
Ben kimine yazım, kimine kışım, Arife doluyum, cahile boşum. Ben kolsuz kanatsız bedensiz başım, benim neler çektiğimi kim bilir. Ben masudum, yüreğimde yangın var. Bu yangını söndürmedi boran kar. Benim sessiz sessiz ahuzarım var. Benim neler çektiğimi kim bilir.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol, var olasın.
Ne demek. Tanıştığıma çok memnun oldum.
Allah
Öylesine ben dışarı durdum. Sen beni davet ettin. Sofranı açtın. Allah bin kattan razı olsun.
sağ ol.